Gidiyorsan bekleme git, hiç ardına bakmadan. Senden kalan hatıraları yakıp yıkmadan. Hiçbir şey söylemeden git, gönlümü kanatmadan. Dönüp bakmadan gözlerime bir umut bırakmadan.
Keşke hayatım göründüğü kadar güzel, gülüşlerim kadar şen şakrak olsaydı. Bakışlarım kadar ürkek, yüreğim kadar kırık olmasaydı. Hayallerim yerine hayatımda olsaydı. Saçlarımın her teline ayrı ayrı dokunsaydı. Gönül pencerem rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçeye açılsaydı. Birbirinden güzel karanfiller, mor sümbüller, begonviller olsaydı. Bahçemde sen kokan hercayi bir menekşe açsaydı. Seni bekleseydim penceremin ardında. Sokağın başından kokun yayılsaydı. Karanfiller ağlamasaydı. Begonviller solmasaydı. Tomurcuk güller dalda kurumasaydı. Hasret, hasret sen kokmasaydı. Koynunda bana benzeyen boynu bükük karanfiller olmasaydı. Gözlerime sağanak yaşlar dolmasaydı. Ah be sevdiğim, keşke, keşke sonumuz böyle olmasaydı. Kurulan hayaller, edilen yeminler yerde kalmasaydı. Şimdi, şimdi topla bir valize tüm yalanlarını ve bir de benden kalan anılarını. Umut yok artık maviye boyama yarınlarımı. Şimdi sar karanfillerin yaralarını, şimdi bas bağrına ayrılık yılanını. Biliyorum sevgili, biliyorum. Söylesem çok oluyorum, sussam ölüyorum. Madem, madem senmişsin ölümün habercisi, madem senmişsin sıratın ince çizgisi, durma sevgilim durma, durma hadi. Tut elinden getir koy kapıma ecelimi. Ölmez sağ kalırsam affet beni sevgili, affet beni sevgili.